Merhaba arkadaşlar. Farklı Kadro Yayınları'nın T Y T Kimya konu anlatım serisine devam ediyoruz. Bu videoda atom altı parçacıkların bir başka yönünü birlikte keşfedeceğiz. İzotop, izoton, izobar ve izoelektronik tanecikler. Kulağa benzer geliyor olabilir ama aslında her biri çok farklı özellikler taşıyor. T Y T'de sıkça karşılaştığımız bu kavramları sade örneklerle öğrenecek, sorularda nasıl ayırt edileceğini net bir şekilde kavrayacağız. Hadi gelin atomun derinliklerine birlikte dalalım. Bu bölümde atomları birbirinden ayıran çok özel dört kavrama yakından bakacağız. İzotop, izoton, izobar ve izoelektronik tanecikler. Öncelikle bir atomun kimyasal ve fiziksel özellikleri onun içerdiği proton, nötron ve elektron gibi temel taneciklerin sayısıyla doğrudan ilgilidir. Yani atomun karakterini bu parçacıklar belirler. İlk olarak izotop atomlar kavramıyla başlayalım. İzotop atomlar proton sayısı aynı ama kütle numarası farklı olan atomlardır. Bu farklılık nötron sayısından kaynaklanır. Örneğin hidrojenin kütle numarası bir, iki, üç olan versiyonları olabilir. Hepsi de hidrojen olduğu için proton sayısı aynıdır ancak nötron sayıları farklıdır. Özetle aynı elementin farklı kütleli atomlarıdır izotop atomlar. Doğada birçok elementin izotopu bulunur. Nötr haldeki izotop atomların kimyasal özellikleri aynı çünkü elektron ve proton sayıları eşittir. Ancak fiziksel özellikleri farklıdır çünkü nötron sayıları değişmiştir. İzotop atomlar kimyasal tepkimelere girdiklerinde aynı tür bileşikleri oluşturur. Çünkü proton ve elektron sayıları aynı, bu da onların kimyasal özelliklerini belirler. Ancak kütleleri yani nötron sayıları farklı olduğundan fiziksel özellikleri farklılık gösterir. Mesela hidrojenin üç izotopu vardır. Hidrojen, döteryum ve trityum. Gördüğünüz gibi hepsi de hidrojen olmasına rağmen kütleleri birbirinden farklıdır. Bu yüzden fiziksel davranışları değişebilir. Benzer şekilde karbonun da üç izotopu vardır. Karbon on iki, karbon on üç ve karbon on dört. Karbon on dört özellikle radyoaktif izotop olarak bilinir ve yaş tayinlerinde kullanılır. Son olarak da dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Eğer izotop atomların elektron sayıları farklıysa artık sadece fiziksel değil kimyasal özellikleri de farklı olur. Burada klor on yedi otuz beş ve klor on yedi otuz yedi eksi tanecikleri birbirinin izotopudur. Ancak hem fiziksel hem kimyasal özellikleri farklıdır. Bir maddenin kimyasal özelliğini proton ve elektron sayısı belirler.
Yani proton ve elektron sayısı aynıysa kimyasal özellikleri aynıdır. Proton ya da elektron sayısından herhangi biri farklıysa kimyasal özellikleri farklı olacaktır. Ancak fiziksel özelliklerini nötron sayısı belirler. on üçüncü örneğe bakalım arkadaşlar. Hidrojenin üç tane izotopu vardır. Buna göre bu izotoplarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Fiziksel özellikleri farklıdır. Doğru. Fiziksel özelliklerinin farklı olması nötron sayısının farklılığından kaynaklanır. Buradaki nötron sayısı sıfır, buradaki nötron sayısı bir ve buradaki nötron sayısı iki olacaktır. B. Kimyasal özellikleri aynıdır. Bu da doğru. Hem proton nötr oldukları için hem de elektron sayıları aynı olur. Dolayısıyla kimyasal özellikleri aynıdır. C. Çekirdek yükleri aynıdır. Bu da doğru. Çekirdek yükü proton sayısı demektir. Üçünün de proton sayısı aynı olduğu için çekirdek yükleri aynı olacak. D. Çekirdek yapıları farklıdır. Çekirdek yapılarında arkadaşlar hem proton hem nötron var. Protonları aynı olduğu halde nötronları farklı olduğu için çekirdek yapıları da farklıdır. E. Nötron sayıları aynıdır. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü ilkinde hiç nötron yok, ikincinde bir nötron ve üçüncüde iki nötron bulunuyordu. Yani nötron sayıları farklı olacaktır. Cevap E seçeneği olur. Gelelim izoton atomlara. İzoton atomlar nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan atomlardır. Yani farklı elementlere ait olmalarına rağmen çekirdeklerinde eşit sayıda nötron taşır. Örneğin bor, karbon ve oksijen. Bu üç atomun nötron sayılarına bakalım. Borda arkadaşlar on üç eksi beş sekiz nötron. Karbonda on dört eksi altı yine sekiz nötron. Ve oksijende de yine nötron sayısı on altı eksi sekiz sekiz nötron bulunur. Gördüğünüz gibi hepsinin nötron sayısı sekizdir. Bu yüzden bu atomlar izoton olarak adlandırılır. Dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Bunlardan birincisi izoton atomların hem kimyasal hem de fiziksel özellikleri farklıdır. Çünkü bunların proton sayıları farklıdır. Yani element türleri farklıdır. İkincisi, aynı elementin atomları izoton olamaz. Çünkü aynı element demek aynı proton sayısı demektir. İzoton olması içinse proton sayılarının farklı olması gerekir. İzobar atomlara gelince proton sayıları farklı ancak kütle numaraları aynı olan atomlardır. Yani farklı element olup toplam nötron artı proton sayıları eşittir. Örneğin bor, karbon ve azota bakalım. Bu üç atomun da kütle numarası on dört olmasına rağmen proton ve nötron sayıları birbirinden farklıdır. İşte bu yüzden bu atomlara izobar denir.
Yine önemli notlara bakalım arkadaşlar. İzobar atomların nötron sayıları muhakkak farklı olmalı. Proton sayısı farklı olduğundan hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri farklıdır. Yine aynı elementin atomları izobar olamaz. Çünkü aynı element olması için proton sayısının aynı olması gerekir. Ancak izobarda proton sayısının farklı olması gerekiyordu. on dördüncü örneğimize bakalım. Yukarıdaki atomların izotop, izoton ve izobar olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle birincisine bakalım arkadaşlar. Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı, izotop. İkiye bakalım. Protonları farklı, kütle numaraları farklı. O zaman nötron sayılarına bakalım. yirmi üç eksi on bir, on iki. yirmi dört eksi on iki, on iki nötronu var. O zaman nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için izoton. Şimdi üçe bakalım arkadaşlar. Kalsiyum ve argonla ilgili kütle numaraları aynı olduğu için bunlarda ne olacaktır? İzobar olacaktır. Bu durumda bir izotop, iki izoton, üç izobar, izotop, izoton, izobar cevap A seçeneği olacak. Şimdi gelelim izoelektronik taneciklere. Farklı atom numarasına sahip olmalarına rağmen aynı sayıda elektrona ve aynı elektron dizilimine sahip olan atom ya da iyonlardır. Yani bu taneciklerin katman yapıları birebir aynıdır ama proton sayıları farklıdır. Örneğin flor proton sayısı dokuz, eksi bir yüklü on elektronu var. Neon on protonu on elektronu var ve magnezyum iki artı iyonda on iki protonu on elektronu bulunuyor. Dolayısıyla bunların proton sayıları farklı, elektron sayıları aynı olduğu için izoelektronik tanecikler olacaktır. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Elektron sayısı ve dağılımı aynı olan her tanecik izoelektronik olabilir ama kimyasal özellikleri aynı olmaz. Çünkü proton sayıları farklıdır. on beşinci örneğe bakalım. Yanda bazı atomların nötron sayısı ve proton sayısı grafiği verilmiştir. Grafikteki A, B, C ve D atomları ile ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Önce şuna bakalım. A ile D atomları izotondur. A ile D izotondur. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. B ve D atomlarının fiziksel özellikleri farklı, kimyasal özellikleri aynıdır. B ve D'ye dikkat ederseniz proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. İzotop atomlar ve fiziksel özellikleri farklı, kimyasal özellikleri aynı olduğu için B ve D nötr olması gerekiyor.
A artı ile C üç artı iyonları izoelektroniktir. A artının elektronu P eksi bir, C üç artının ise elektron sayısı P eksi bir. Dolayısıyla izoelektronik oluyor. Ve son olarak A B C atomlarının kimyasal özellikleri farklıdır. Proton sayıları farklı olunca kimyasal özellikleri farklı olacaktır. A şıkkı, proton sayısı aynı, nötron sayıları farklı olan atomlara izotop atom denir. Bu doğru arkadaşlar. Burada izotop atomlara örnek B ve D. B, nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan atomlara izoton atomlar denir. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olanlar A ve D izoton denir. Doğru. C, proton sayıları farklı, elektron sayıları aynı olan taneciklere izoelektronik tanecikler denir. Bu da doğru. A artı ve C üç artı izoelektronik oluyor. D, izotop atomların fiziksel özellikleri farklıdır. Arkadaşlar B ve D izotoptu. Kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıydı. Bu da doğru. E'ye bakalım. B'nin proton sayısı A'nın proton sayısından küçüktür. B'nin proton sayısı P artı bir. A'nın proton sayısı P olduğu için daha büyük olacaktır. Yanlış. Cevap E seçeneği olacak. on altıncı örneğimize bakıyoruz. on üç protonu, on dört nötronu ve on elektronu bulunan bir tanecik için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen bir X atomu çizelim. on üç protonu, on dört nötronu ve on elektronu bulunuyorsa burası artı üç yüklü olur. Çünkü proton sayısı elektron sayısından üç fazla olduğu için artı üç yüklü olacaktır. Ve kütle numarası protonla nötronun toplamı kadar olur. Bu durumda kütle numarası da yirmi yedi olacak. A şıkkına bakalım. Atom numarası on üçtür. Doğru. Proton sayısı atom numarasıdır. B. İyon yükü artı üçtür. Doğru. Çünkü elektron sayısı proton sayısından üç eksik. C. Nükleon yani kütle numarası yirmi yedidir. Bu da doğru. Protonla nötron toplamı. D. Silisyum atomu ile izobardır. Silisyumun kütle numarası yirmi sekiz. X atomunun kütle numarası yirmi yedi olduğu için izobar olmayacaktır. İzoton olacak arkadaşlar. Nötron sayıları aynıydı. Ve E çekirdek yükü yani proton sayısı on üçtür. Proton sayısını on üç vermiş. Cevap D seçeneği olacak. on yedinci örneğimize bakalım. X eksi iyonunun X artı iyonuna dönüşmesiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar X eksi iken X artıya dönüşmesi durumunda Elektron sayısı iki azalması gerekiyor. Yani bir tanecik iki elektron verirse yükü iki artacaktır diyoruz. X aynı X olduğu için proton sayısı sabit, nötron sayısı sabit, ancak elektron sayısı azalır, iki azalır diyeceğiz. Bu durumda elektron sayısı A iken A eksi iki olmuştur. Doğru. Çekirdek yükü proton sayısı sabit. Bu da doğru. D, nötron sayısı da sabit arkadaşlar. Değişmemiş. Hem proton hem nötron değişmemişse proton bölü nötron artar, yanlış oldu. Ve iyon yükü eksiden artıya gitmiş, artmış, iyon yükü artmış, iyon hacmi ise azalmış. Bu doğru. Burada iyon hacmi ile ilgili şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Bir tanecik elektron aldığında hacmi büyür, elektron verdiğinde hacmi küçülür. Dolayısıyla bu da doğru, hacmi küçülmüş. Cevap D seçeneği olacak. Şimdi de sorularımıza geçiyoruz arkadaşlar bu bölümle ilgili. yirmi dokuzuncu soru. Aşağıdaki tabloda tek atomlu bazı taneciklerle ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre bu taneciklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi X'e bakalım. Proton sayısı on dört, nötron sayısı on dört, kütle numarası yirmi sekiz olur. Elektron sayısı on olduğuna göre iyon yükü artı dört olacak. Y'ye bakalım. Proton sayısı on üç, nötron sayısı on dört, kütle numarası yirmi yedi olur. on elektron olduğuna göre iyon yükü yine artı üç olur. Ve Z'ye bakalım. Proton sayısı on dört, nötron sayısı on beş, kütle numarası yirmi dokuz. on dört elektron olduğuna göre nötr bir tanecik olacaktır. A, X ile Z birbirinin izotopudur. Hemen bakalım. X ile Z proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için izotoptur. B, Y taneciği katyondur. Hemen bakalım. Artı yüklü iyonlara katyon, eksi yüklü iyonlara anyon deniyordu. Y katyondur, doğru. C'ye bakalım. Y ile Z'nin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Y ve Z'nin proton sayıları farklı, elektron sayıları farklı olduğu için hem fiziksel hem kimyasal özellikleri farklıdır. D'ye bakalım. X ile Z taneciklerinin kimyasal özellikleri aynıdır. X ile Z'nin proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için izotoptur. Elektron sayıları da farklı olduğu için hem fiziksel hem kimyasal özellikleri farklı olacak. Cevap D seçeneği olacak. E, X ile Y farklı taneciklerdir. Proton sayıları farklı olan tanecikler farklı taneciklerdir. Cevap D seçeneği olacak.
otuzuncu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Hidrojen ve döteryumun oksijenle tepkimesi yukarıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Hidrojen ile döteryum birbirinin izotopudur. Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olduğu için izotoptur, doğru. iki. H iki O ile D iki O'nun toplam nükleon sayıları birbirinden farklıdır. Toplam nükleon sayısı kütle numaralarının toplamıdır. Hidrojen ve döteryumun kütle numaraları farklı olunca oluşturdukları bileşiklerin de kütle numaraları farklı olur. Doğru. üç. H iki O ile D iki O'nun ağırlıklarının farklı olmasının nedeni nötron sayılarından kaynaklanır. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü oksijenler aynı, protonlar aynı. Sadece hidrojen ve döteryumun nötronlarının farklı olmasından dolayı toplam kütle numaraları farklı olmuş olacaktır. Oksijenler aynı, hidrojen ve döteryumun proton sayıları aynı olduğu için farklı olan sadece hidrojen ve döteryumun nötron sayıları. Dolayısıyla e, atom ağırlıkları da farklı olur. Cevap bir, iki, üç E seçeneği olur. otuz birinci soru. Tabloda X, Y ve Z element atomları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. X ile Z izotop atomlardır. Proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olan atomlara izotop atom diyoruz. Bu durumda biz nötron sayılarını ya da kütle numaralarına bakarak söyleyebiliriz. A, X ile Z izotop atomdur. Hemen X ve Z'ye bakalım. Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı, izotop olur, doğru. B, Y ile Z izobar atomlardır. Kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan taneciklere izobar atom denir. Bu da doğru. C, X ile Y izoton atomlardır. Nötron sayılarına bakacağız arkadaşlar. Kütle numarası eksi proton sayısı nötron sayısı. O zaman nötron sayısı buranın on dokuz, buranın yirmi iki, bunun da yirmi olacak. Dolayısıyla X ve Y'nin nötron sayıları farklı olduğu için izoton olmayacaktır. D, X ile Z atomlarının kimyasal özellikleri aynıdır. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan nötr atomların fiziksel özellikleri farklı, kimyasal özellikleri aynıdır. İzotop atom bunlar. E, Y ile Z'nin kimyasal özellikleri farklıdır. Bu da doğru. Çünkü proton sayıları farklı olunca kimyasal özellikleri de farklı olacak. Cevap C seçeneği olacak. otuz ikinci soru. Bir elementin atom numaraları aynı, kütle numaraları farklı olan atomlara o elementin izotopları denir. Buna göre yukarıdaki grafikte verilenlerden hangileri izotop atomlara aittir? Hemen bakalım arkadaşlar. Proton sayısı aynı, şurası. Nötron sayısı farklı olduğu için bir izotopu verir.
iki. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için bu da izoton. Ve üç. Şurası toplamları aynı. Proton ve nötronların toplamları aynı iken protonları farklı olduğu için burası da izobar olacaktır. Bizden izotopu sorduğu için yalnız bir A seçeneği olacak. otuz üçüncü soru. Aşağıda bazı kavramlar ve tanımları verilmiştir. Buna göre kavram ve tanımlarının eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Proton sayıları farklı, nötron sayıları aynı olan atomlar izoton. Hemen şöyle diyeceğiz. Atom numaraları farklı, elektron sayıları ve katman dizilişleri aynı olan taneciklere biz izoelektronik, yani bu da şu olacak. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu zaman da izotop olacaktır diyoruz. Bu durumda cevap B seçeneği olacaktır. otuz dördüncü soru. Nötr X, Y, Z atomlarının nötron sayısı ve kütle numaraları tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A, X iki eksi ile Z eksi izoelektroniktir. Öncelikle e, proton sayılarını ve elektron sayılarını bulalım. Proton ve elektron sayıları. Proton kütle numarası eksi nötron sayısından X'in otuz dört, Y'nin otuz beş ve Z'nin otuz beş olacaktır. Elektron sayılarına baktığımız zaman X eksi ikinin X eksi ikinin otuz dört protonu var, otuz altı elektronu, Z eksi birin otuz beş, otuz altı elektronu olacaktır. Dolayısıyla X iki eksi ve Z eksi izoelektronik oldu. B, Y ile Z izotop atomlardır. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için izotop atomlardır, doğru. C, X ile Z izoton atomlardır. Yani nötron sayıları aynı. Bakalım X ve Z'nin nötron sayıları aynı. Kütle numaraları farklı olduğu için izoton atomlardır. D, Y eksi iyonunun elektron sayısı otuz beştir. Bu yanlış arkadaşlar. Y'nin otuz beş protonu vardı. Eksi bir olunca otuz altı olacaktır. Ve E, X'in atom numarası otuz dörttür. Evet, bu da proton sayısı otuz dört doğru. Cevap D seçeneği olur. otuz beşinci soru. X, Y, Z ve T element atomlarına ait proton sayısı nötron sayısı arasındaki ilişki aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Kütle numaraları T büyük Z eşittir Y büyük X ilişkisi vardır. Şimdi kütle numarası arkadaşlar proton artı nötrondur. X'in kütle numarası Proton artı nötron on bir. Y'nin kütle numarası altı artı sekiz on dört. Z'nin kütle numarası yedi artı yedi on dört ve T'nin kütle numarası dokuz artı sekiz on yedi olacaktır. T büyük Z eşittir Y büyük X ilişkisi vardır. Doğru. B, Y ile Z atomları izobardır. Y ile Z atomları izobar olması demek kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı. Y ve Z'nin kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı. Bu da doğru. C, X üç artı, Y dört artı ve Z beş artı iyonları izoelektroniktir. X üç artının proton sayısı kaç arkadaşlar? beş. Elektron sayısı iki. Y dört artının proton sayısı altı, elektron sayısı iki. Z beş artının proton sayısı yedi, elektron sayısı iki olacağı için bunlar izoelektronik oldu. Ve D, X ile Y atomlarının kimyasal özellikleri aynıdır. X ve Y'nin proton sayıları farklı olduğu için kimyasal özellikleri farklı olur. Ve T'nin kütle numarası on yedidir. Hemen bakalım, T'nin kütle numarası on yedi toplamışız. Doğru. Cevap D seçeneği olacak. otuz altıncı ve bu bölümün son sorusu. X, Y, Z tanecikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. X ile Y eksi izoton taneciklerdir. İzoton olması için nötron sayılarının aynı, proton sayılarının farklı olması gerekir. Burada on nötron, yirmi eksi ondan on nötron. Burada on dokuz eksi dokuz, on nötron. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için izoton taneciklerdir. Doğru. B. İzoelektronik taneciklerdir. Elektron sayıları aynı bakalım. on, dokuz eksi eksi bir on, on iki eksi iki on. Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için izoelektronik oldular. C, Z iyonunun çekirdek yükü ondur. Çekirdek yükü proton sayısıdır ve on iki olması gerekiyor. Yanlış. D, Y eksi iyonu Y atomunun bir elektron almasıyla oluşur. Bu doğru arkadaşlar. Nötr atom elektron aldığında eksi yüklü olur. Ve E, nükleon sayıları arasındaki ilişki şeklindedir. Nükleon sayısı kütle numarası demektir. Z büyük, X büyük, Y olmalı. Z büyük, X büyük, Y doğru. Cevap C seçeneği olacak. İkinci ünitemizin üçüncü bölümünde tamamlamış olduk.